Evet. Sorunun ilk kısmında define acceleration, yani ivmenin tanımını yapın diyor. Bu da hızdaki değişim, yani change in velocity per unit time. Birim zamandaki hız değişimi. A velocity time graph for a car is shown below. Describe the motion in terms of the acceleration. Şimdi fark ettiyseniz şurada iki bölüme ayrılıyor. Şuradan itibaren ivme sabit hızla artıyor. Burada da ivme hızlanarak gidiyor. Yani increasing acceleration. Pardon. Rate of acceleration increasing is increasing. Yani hızın artış hızı artıyor. İvmenin artış hızı artıyor. Burada da ivme sabit hızla, sabit bir miktarla artıyor. B şıkkında a truck passes a car at 20 meters per second. The car starts to move with acceleration 4 meters per second squared in the same direction. Ne olmuş burada? Ha şey diyor, what time does the car overtake the truck? Araba bu kamyonu ne zaman geçer? Şöyle bir araba var. Çok harika çizim. Şurada da bir kamyon var. Tamam. Araba duruyor. Kamyon sabit hızla 20 metre bölü saniye ile ilerliyor. Bu da ilk başta 0 ama sonra 4 metre bölü saniye kare ivmeyle ivmeleniyor. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Bu kamyonun aldığı yol ne? Hız çarpı zaman, yani 20 çarpı t. Arabanın aldığı yol ne? Şu formülden çıkaracağız. Neyi biliyoruz? U eşittir 0 metre bölü saniye. V'yi bilmiyoruz. A eşittir 4 metre bölü saniye kare. T eşittir T alacağız. Arabanın gittiği yolda S eşittir 0 olduğu için UT yazmıyoruz. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı T kare. Bunu eşitleyeceğiz. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı T kare. Bunu çözdüğümüzde de T'lerden biri gider ve T eşittir 10 saniyede araba kamyonu geçer. Bunun grafiğini çizelim. Şuraya kilit bir yer alan onu işaretleyelim şimdi. Ay pardon. Şurası zaman, şurası hız.
Şurası kamyonun hızı olsun 20. Şurası 40, şurası 0. Tamam. Araba, ilk önce arabayı çizelim maviyle. Arabanın hızı A çarpı T'den gelecek. Yani 4 çarpı 10 eşittir arabanın son hızı 40 metre bölü saniye. O zaman şu 10 saniye noktasında arabanın hızı böyle olacak. Sabit ivmeyle, yani sabit eğimle çizeceğiz bunu. Arabanın hareketi bu şekilde. Kamyon da 20 metre bölü saniye ile sabit hızla ilerler. O da şöyle olacak. Tamam. In an accident scene, skid marks of a car stretching 100 meters are found. According to the manufacturer of the car's tires, deceleration was 5 meters per second squared. Determine whether the car exceeded 72 kilometers per hour. Şimdi bir kaza olmuş. Skid marks, yani böyle araba kaydığında yolda oluşan çizgiler 100 metreymiş. Yani araba 100 metre kaymış. According to the manufacturer of the car's tires, deceleration was 5 meters per second squared. Yani 5 metre bölü saniye kareyle yavaşlamış. Arabanın hızın 72 km bölü saati geçti mi bulunuz diyor. İlk önce şunu hızlıca metre bölü saniye çevirelim. 72 çarpı 10 üzeri 3 metre cinsinden. Bir saatte 3600 saniye var. Eşittir 3600 saniye. Buradan 20 metre bölü saniye gelir. 20 metre bölü saniye geçti mi diyor. Suvat denklemlerine dönelim şimdi. Toplam yol 100 metre. İvmesi eksi 5 metre bölü saniye kare. İlk hızını bilmiyoruz ama son durumda durduğu için V'yi biliyoruz. Son hız eşittir 0 metre bölü saniye. Bizden ne bulunması istiyor? Şimdi giderek yavaşlayacağı için ilk durumdaki hız en fazla olacak. O zaman zamansız hız formülümüzü yazalım. V kare eşittir U kare artı 2 AS. V ne? 0 eşittir U kare artı 2 çarpı eksi 5 çarpı 100. Buradan U kare eşittir 1000 gelecek. U'nun değeri de hemen girelim hesap makinemize. 31.6 31.6 metre bölü saniye geldi. 31 metre bölü saniye 20'den büyük mü? Evet. O zaman bu 20 metre bölü saniyeyi geçmiş. Yani ondan daha hızlı bir hızla ilerlemiş.